Kanika Mann kimdir? Kaderin Cilvesi Guddan, Pakistan dizisinde Guddan karakterine hayat veren Kanika Mann 7 Ekim 1993 tarihinde Panipat, Haryana yani Hindistan'da doğdu. Yaşı 2023 tarihine göre 30. Burcu terazi, boyu 1.65, kilosu 55. Eğitimi: hukuk dalında yüksek lisans yaptı. Hobileri: roman okumak, seyahat etmek, şarkı söylemek. Erkek arkadaşı Nishant Malkani, oyuncu. Kardeşleri: erkek kardeşi, oyuncunun bir de kız kardeşi var. Mesleği oyuncu model. Ayrıca TikTok fenomeni. Dini Hinduizm. Sevdiği renkler siyah, mavi.